Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bu üzerimde görmüş olduğunuz kot sweatshirt. Bu kot sweatshirt'ü Zara'nın, yanlış hatırlamıyorsam Zara'nın sitesinde görmüştüm. Ya 200 liraydı ya da 160 lira gibi bir fiyatı vardı. Resmini bulunca size köşeye koyacağım. Oradaki kotun rengi daha koyuydu ve lastikleri, şu lastikleri daha koyuydu. Ama ben öyle bir şey yaparsam yıkamada sorun yaşayacağımı düşündüm. Çünkü sonuçta kolları beyaz ve üstü koyu renk olacaktı. Yani şöyle göstereyim. Şu kottan yapacaktım ve şu ribanayı kullanacaktım. Ama dediğim gibi bu eğer ikisini birlikte yıkamaya kalkarsam bunu ya koyu renklerle atacaktım ya da elde tek yıkamak zorunda kalacaktım. O yüzden ikisi birlikte sorun yaratacaktı. Ben de açık renk bir kot kullandım. Eğer bu göstermiş olduğum pantolonu kullanmış olsaydım ki o zaman tek bir pantolonla bu işi halledebilirdim. Ama bu pantolonu, açık renk pantolon kullanmakta ısrar ettiğim için tek pantolon yeterli olmadı. Ama dediğim gibi sizler bir de benim göreceksiniz ki pantolonumda şeyler vardı, şeritler vardı, fosforlu şeritler vardı. Onların altında kalan yerler koyu olduğu için onları da kullanamadım. O yüzden bu şekilde oldu. O zaman nasıl yaptığımı hemen videoda izleyelim. Bluzumuzu dikebilmemiz için ihtiyacımız olan iki tane malzememiz var. Birincisi eski bir kot pantolonumuz ya da kot başka bir şeyimiz. İkincisi de beyaz bir parça. Ben kot pantolon olarak eski bir iş pantolonumu kullanacağım. Beyaz kumaş olarak da bir tane kullanmadığım bir yastık kılıfını kullanacağım. Öncelikli olarak benim dezavantajım şu şeylerin olması, reflektörlü kısımlarının olması. Ben öncelikle işe bu kısımlardan keserek başlamak istiyorum. Çünkü orasını kullanamayacağım. Söktüğüm zaman da altı koyu renkte kalacak. O yüzden ilk önce şuradan keserek başlıyorum işe. Şu yanlarındaki dikişleri tamamen çıkaracağım. Tek bir parça haline gelmesini sağlayacağım.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi şu kısımlarından keseceğim. Kestiğim parçaları şöyle bir göstermek istiyorum. Bu bir tane pantolonun tam bir paçası. Aynı pantolonun bir tarafını kestim, yani bir bacağını kestim. Çünkü diğer tarafında yan cep vardı. Onu kullanmak istemedim. Daha sonra ikinci bir pantolondan tekrar iki parça kestim. Çünkü beden olarak diğer türlü tek bir pantolon kullanırsam dar gelecekti. Şimdi bunları birleştireceğim. Nasıl birleştireceğim? Şöyle göstereyim. Bu iğnelediğim yerlerden şöyle düz dikişe dikeceğim. Daha sonra tamamen kapatacağım şu şekilde. Buralardan da iğneliyorum. En son olarak buradan da düz dikişe dikeceğim. Ve kenarlarını sürfile çekeceğim çünkü kot ipliklenerek atan bir kumaş. Şöyle gördüğünüz gibi diktim. Ve kenarlarını şu şekilde sürfile çektim. Düz tarafı da bu şekilde görünüyor. İki farklı burada pantolon kullandım. Birisi bu açık renkli olan, birisi biraz daha koyu renkli olan. Biri iki parça, biri üç parça. İki parça olanı arka tarafına getireceğim. Üç parça olanı ön tarafına getireceğim.
Şuradan bir kol oyuntusu yapacağım. Ve aynı zamanda yakasını da yapacağım. Omuzlarını da keseceğim. Ay konuşamadım. Ön ve arkayı birbirinden ayrıştıracağım şimdi. Yani şöyle. Şu yakayı biraz daha oyacağım. Ön tarafı da biraz şöyle içe alacağım ön kolunu. Şu kısımlardan bir düz dikişle dikip sürfilemi çekip geleyim. Daha sonra kollarını takacağız. Düz dikişle diktim ve sürfile çektim. Şöyle çevirdim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Artık sıra geldi kollarını yapmaya. Kolları için yastık kılıfı kullanacağımı söylemiştim. Yastık kılıfını şöyle kestim, parçaladım ben sizin için önceden. Bu normal bildiğimiz standart bir yastık boyu. Hemen şu ön taraftan biraz tıraşlayacağım. Şu şekilde kolumuzu oluşturduk. Size biraz fazla uzun gelmiş olabilir şu an gözünüze ama şu şekilde kıvırıp şöyle lastik dikeceğim ve büzgüsü olacak. O yüzden gözünüze hiç uzun gelmesin. Öncelikli olarak kollarımı bir dikmek istiyorum. Çünkü tamamen birleştirmeden lastiğini yapmak istiyorum.
Buradan düz dikişle dikiyorum ve sürfile çekiyorum. Şöyle diktim. Kenarında sürfile çektim. Bu şekilde görünüyor. Şimdi kol ucunu kıvıracağım. Örnek olarak bir tanesini kıvırdım şöyle. İçime, yani bunu kolumda deneye deneye yaptım. İçime ne kadar siniyorsa. Ben şöyle kolumun uzunluğunu da bir size söylemek istiyorum. Ortalama ne kadar? Şu uçtan şu uca 72 santim. Şöyle bir ortalama bir genişlik söylemek istiyorum. 21-42 santim ortalama. Yani bu benim kendi göz kararım. Siz kendi göz kararınızı kendiniz uygulayabilirsiniz. Şunu yapmak istiyorum şimdi de. Öncelikli olarak şuradan yaklaşık 1 santim kadar içine kıvırıyorum. 1 santim, 1,5 santim. Daha sonra tekrar şöyle kalınca kıvırıyorum. Yaklaşık olarak 7 santim. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu dikerken iki tane püf noktası var. Şöyle yapacağım. Bir tane şöyle kenardan dikeceğim. Şöyle bir de yaklaşık şuradan 2 santimetre boşluk bırakarak dikeceğim. Şu şekilde. Yani bir tane buradan bir tane buradan dikeceğim ki bu büzgüyü güzelce verebilsin diye. Ben bunları dikip geleyim, daha sonra da lastik geçireceğiz. Bu işaretlediğim yerlerden şöyle çevreleyerek ikisini de düz dikişle dikiyorum. Şu şekilde diktim ve böyle görünüyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şuralardan yaklaşık bir parmak boyutunda açıklık bıraktım. Buralardan lastik geçireceğim. Şöyle bileğime göre iki tane lastik ayarladım. Şöyle, ben biraz rahat olsun istiyorum. Çok sıksın istemiyorum. Çok sıkılınca parmaklarıma kan gitmediğini düşünüyorum. Bir tane çengelli iğneyle geçiriyorum bunları.
Bunu da buradan zikzak dikişle dikeceğim. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Zikzak dikişle dikiyorum. Ben bunu şöyle diktim. Makinemde maalesef zoomlama özelliği yok. O yüzden yan tarafa bir yere fotoğrafını koyacağım. Daha sonra lastiği şöyle içeri doğru alıyorum. Şuradan da şu açıklığı şöyle düz dikişle kapatıyorum. Şimdi bunu kapatmayayım. Hemen kolunu takayım. Kolunu takmayı göstereyim. Bu şekilde yüz tarafına çevirdim. Ters tarafına pardon. Kolumu da düz tarafına çeviriyorum. Kolumu da şöyle göstermiş olayım bitmiş halini. Bakın bu şekilde görünecek. Şöyle. Burada dikkat edeceğim yer oyuntusu olan kısımların ön kısma denk gelmesi. Bunu da şu şekilde düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Kollarını da diktim. Şöyle güzelce sürfile çektim. Koluna da lastikleri geçirdim şu şekilde. Artık büyük kısmını bitirdim. Şimdi geriye kaldı yakasını ve eteğini yapmaya. Yakası ve eteği içinde lastik ribanalarım var. Şöyle. Bir tanesini eteği için kullanacağım. Şuradan düz dikişle dikiyorum bunu. Yakası için de şöyle ölçüyorum. Hafif de şöyle çektiriyorum. Çok fazla değil ama. Yani şöyle tuttuğumda bakın bundan daha kısa bu.
Birazcık çektire çektire yapacağım, tamamen yuvarlak yaka olması için. Dikiş payı bırakarak şöyle kesiyorum. Bunu da bu şekilde düz dikişle dikeceğim. Ribanalarımı diktim şu şekilde. Bir de kenarından sürfile çektim. Şöyle. Bu da eteği için olan. Bunları şimdi yedireceğim buraya. Daha doğrusu dikeceğim, yedireceğim neyse. Öncelikli olarak 4 orta noktasını buluyorum lastiklerin. Daha sonra bluzumun buluyorum. Lastiğimin de yüzü yüzüne bakacak şekilde bluzumu lastiğimin içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Geçirebilirsem tabii. Daha sonra bu iğnelediğim yerleri birbiriyle örtüştürüyorum. Yakasını da aynı şekilde yapacağım. Yine eşleştiriyorum. Şu şekilde. Dikişimi arkaya getireceğim. Normalde yana getiririm ama bu dikişi beğenmedim. Arkada dursun, görünmesin. Şöyle gerdiriyorum. Düz dikişle dikiyorum ve sürfile çekiyorum. Aynı şekilde gerdiriyorum. Düz dikişle dikiyorum ve sürfile çekiyorum. Diktim lastiklerini, yakasını ve eteklerini gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Ya bence gerçekten harika oldu. Bir de üstümde görelim o zaman. Sivitimin son hali bu şekilde oldu. Yakası şöyle, kolları şöyle uzaktan da göstereyim. Uzaktan da bu şekilde görünüyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok kolay ve çok basit oldu. Sadece dediğim gibi benim kotumdan kaynaklı, o kotumun altındaki fosforlu şeritlerimden kaynaklı bir koyu renklilik vardı. O yüzden bu şekilde iki tane kot kullanmak zorunda kaldım. Ama siz eğer tamamen bütün bir kottan yaparsanız bu işi tek kotla halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.